Sihir İslam'da hakikati olmakla beraber uğraşılması haram kılınmış olan iki kötü şeydir. Çünkü büyü de sihir de insanlara zarar vermek niyetiyle yapılmıştır. Değişik aletlerle yapılabiliyor. Hatta Kur'an-ı Kerim'le bile haşa bu büyük kitabı, bu şerefli kitabı bile bu işte kullananlar mevcuttur maalesef. Allah onlara şuur ihsan eylesin. Efendim değişik malzemeler kullanmak suretiyle büyü ve sihir yapılabiliyor. Büyü ve sihirin etkisinin kırk gün elli gün olduğu sonra yeniden kaybolduğu söylenir. Büyü ve sihirin efendim insana zararı var. Hatta İmam Kurtubi Maliki Fakihi Ahkamül Kur'an adlı eserinde e, büyü ve sihirden ölebilecek insanların dahi olabileceğini söylüyor. Ve onlara en şiddetli e, ceza uygulanır, hatta kısas uygulanabilir gibi ifadeler kullanıyor. Tabi detaya girmeyeceğim orada. Ama büyü ve sihirin gerçekliği var. Göz boyayıcılık tarafı var bir, bir de e, değişik el aletleriyle yapılan ve insanları huzursuz eden bir tarafı var. İşte insanın saçını alıyorlar, tarağını alıyorlar, fanilasını alıyorlar, yani iç çamaşırını alıyorlar, kullandığı malzemeleri alıyorlar. Onlar üzerinde değişik e, oyunlar oynayarak, değişik değişiklikler yapmak suretiyle daha çok e, kötü enerji, sizin ifadenizle kötü enerjiye, yani modern deyimle kötü enerji, bizim de değişimizle e, şer olabilecek mahlukatın, şeytanların ve cinlerin kötülerini kullanmak suretiyle insanlar üzerinde etki oluşturma, oluşturmaya gayret ediyorlar. Etkili de oluyorlar. Onun için büyük günah sayılmıştır. Onun için Kur'an-ı Kerim bu konuda ayet indirmiş ve sakınmayı emretmiştir. İnen iki sure, Felak ve Nas surelerinin bu olaylarla ilgili indiği söylenir. Hatta şunu da bazı kitaplarda onu da söyleyelim. Hazreti Peygamber'e sihir yapılmıştır. Ee, bazen bunu yanlış insanlar değerlendirebiliyor. Hocam ya peygambere sihir yapılır mıymış? Ya peygamber de Allah'ın Allah'ın kuludur. O da üzülür, o da ağlar, o da sevinir, o da yaralanır. Uhud'da peygamberin dişi kırılmadı mı? Yanağı yarılmadı mı? Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam bir sabah namazında uykuya daldığı için uyanamadı olmadı mı? Oldu. İnsandır netice itibariyle. Fiziki bazı şeyler olabilir ama Allah peygamberini o halde bırakmaz. Mutlaka müdahale eder. E, peygamberlere karşı ne yapılırsa yapılsın ki diğer peygamberlere iftiralar atıldı, onlara deli dediler, şair dediler, e, başka şeyler yapıldı peygamberlerin aleyhinde. Allah buna müsaade etti. Niçin? Peygamberler bu işlerle meşgul olmaz veya bu işlerle boğuşmamış olsaydı biz nasıl onların örnek alacaktık? Yani peygamberin aleyhisselatü vesselam sihirden etkileniyor, biz de etkilenebiliriz demek ki. Çözüm ne? Başka sihirbaza gitmek değil, büyücüye gitmek değil, falcıya gitmek değil, Allah'a sığınmaktır.
Kur'an'a sığınmaktır. Peygamber Efendimiz evliydi. Bir ara hanımlarıyla boşanacak noktaya geldi. Yani hanımları bir konuda aralarında dedikodu yaptılar. Hazreti Peygamber bundan son derece rahatsız oldu. Hatta bazen e, hanımları aşırı isteklerde bulundular, maddi isteklerde bulundular. Peygamberimizin bütçesi zaman zaman dar, zaman zaman çok geniş olmuştur. Peygamberimiz de e, o zaman ya dünya hayatını isteyin ya benimle evliliğe devam edin dedi. Boşanmaya ramak kalmıştı yani. Demek ki bütün bunlar yaşanabilir şeyler ki peygamber hayatında olduğuna göre bizim için de buradan ölçüler çıkarmak, dersler çıkarma imkanı doğmuş oluyor. E, peygamber e, etkilenebilir ama peygamberler akıl itibariyle, vahiy itibariyle etkilenmezler. Yani şeytan veya cin veya başka şeyler peygamberlerin aklına hükmedemez. Peygamberlerin vahiy almasına, vahiy iletmesine engel olamaz. E peki ne oluşturur? Unutkanlık olabilir, yaptığı şey yapmadığını zannedebilir. Yani bir anlık bir dalgınlık olabilir, uyku, uyuklama hali olabilir. Ki nitekim Hazreti Peygamber'in e, bir kadın tarafından, çevrede bilinen, Medine'de bilinen bir kadın tarafından e, Peygamber'in sihirlendi, sihir yapıldı peygambere. E, ve Hazreti Peygamber'in sihirden etkilendiğine dair. Tabii o bir e, sihirbazdır ifadesi bu manada o sihire uğramıştır. Sihirbazlık yapmamıştır. İkincisi şöyle diyorlar Hazreti Peygamber için niye Mekkeliler sihirbaz diyorlar? Şundan dolayı söylüyorlar. E, Hazreti Peygamber etkiliyor. Konuştuklarını hemen çevresine alıyor. Hemen dairesine çekiyor. Mıknatıs gibi ya onda sihir gücü var diyorlar. Vahyi anlamadıkları için. Bunları birbirine karıştırmamak gerekir. Hazreti Peygamber'in e, saçından alındı, alınmış, tarağından alınmış, fanilasından alındığı söyleniyor. E, iç çamaşırını yani. Bunlarla bir sihir aleti hazırlıyor bir kadın ve bunu e, Zekvan denilen bir kuyu var. O kuyunun içinde e, aşağı yerlerde bir taş çekiyor, taşı çekiyor, onu oraya yerleştiriyor. Ve peygambere sihir yapıyor. Hazreti Peygamber rahatsızlanıyor. Bir ağrı hissediyor kendi kendine. Uykusuzluk hali oluşuyor peygamberde. E, niye, sebebini de bilemiyor çünkü Allah bildirmiyor. Allah bildirmeyince peygamber nereden bilecek? وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Peygamber kendi kendine hevasından konuşmaz. Onun konuştuğu her şey Allah'tan gelen bir vahiy iledir. Hazreti Peygamber bunun üzerine rüya görüyor.
Rüyada iki melek, rüya uyanık ve uyku halindeyken iki melek peygamberin yanına geliyorlar. Diyorlar ki bu adam hasta mı diyorlar. Meleklerden biri diyor ki o hasta değil, ona sihir yaptılar. Kim sihir yapmış olabilir? Allah böylece peygamberi böyle haberdar ediyor. Meleklerden biri diyor ki şu kadın yaptı diyorlar. İşte falanca dine mensup olan bir kadın yaptı diyor. E, Yahudi kökenli bir kadın yapmış o dönemde sihirle meşgul idiler. E, peki ne yaptı? İşte şöyle şöyle yaptı. Peki sihir aleti nerede diyor rüyada? Zekvan kuyusunda veya başka bir kuyuda söylenebiliyor. E, bu kuyuda efendim kuyudan aşağı doğru inildiğinde bir taş var. O taş çıkarıldığında o sihir aleti orada. Hazreti Peygamber bunun üzerine Hazreti Ali'yi çağırıyor. Başta Hazreti Ali olmak üzere Hazreti Ali çağırıyor ve birini daha veriyor yanına. Gidin diyor, bu kuyuya aşağı doğru inin. Şurada bir taş var, o taşı çekin diyor. O taşı çekerseniz orada bir alet olacak. Sihir aleti getirin bana. Hakikaten geliyorlar. Hazreti Ali ile yanındaki sahabi o kuyuya iniyorlar. Nasıl iniyorlarsa işte. Oradaki o taşı görüyorlar. Oynamış taş var ortada yani. Kimsenin aklına gelmez. Kuyuya inmek, su dolu kuyuya inmek, oradan taş çıkarmak. Şeytanın aklına gelir ancak. Kadın şeytanca iş yapmış yani. O taşı kaldırıyorlar, içinden e, sihir aletleri çıkıyorlar. Hatta uzun bir iplik buluyorlar. İplik efendim düğüm atılmış. Peygamberimize getiriyorlar. Hatta kuyunun suyunun kıpkızıl olduğu kırmızı hale, kına rengine dönüştüğü ifade ediliyor. Sihirin etkisiyle. Efendim o büyüler, büyü yapılan o e, ipler, yani o düğüm atılmış ipler, Hazreti Ayşe'nin de orada bir rivayeti var. Her düğüm çözüldüğünde, her düğüm çözüldüğünde efendim peygamber biraz daha rahatladı, biraz daha rahatladı, biraz daha rahatladı. Sonra hiçbir şeysi kalmadı. Demek ki bizlere de, insanlara da bunlar yapılabilir. Özellikle ülkemizde çok yapılıyor bu. Hangi büyü yapılıyor söyleyeyim. Ee, şikayet eden biliyorum ben, bana gelen maillerden biliyorum. Daha çok karı kocayı ne yapmak için? Ayırmak için çok büyü yapılıyor. Efendim kayınvalideyi susturmak için yapılıyor. Gelini <laughs> susturmak için yapılıyor. İşte tarihi e, kavga gelin kayınvalide arasında hep o kay, pardon kayınvalide gelin, kayınpeder e, gelin. E, şunu hep söylüyorum ben. Efendim kayınpeder ve kayınvalide birbirinin düşmanı değil, rakipleri değiller. Gelinle kayınpeder e, yani karı koca düşman değiller, hasım değiller, hısımdırlar, akrabadırlar. Onun için gelinler ne yapacaklar? Kayınvalidelerine anne gibi bakacaklar. E, kayınvalideler gelinlerine kızı gibi bakacaklar. Böyle oldu mu problem olmaz zaten. Peki bunun üzerine, bu olay üzerine Hazreti Peygamber neyi bize öğretti? Bizlere iki sure öğretti. Felak ve Nas surelerini öğretti. Bu iki sure koruyucu iki suredir. Bol bol okumanızı tavsiye ediyorum. Yani illa sihir büyüye karşı değil. Hatta İbn Mesud'un bir sözü var. Diyor ki biz Felak ve Nas surelerini peygamberin dualarından bir dua zannederdik diyor. Peygamber o kadar çok okuyor ki yani iki sure olduğunu unuttuk diyor sanki böyle. Orada yoksa yani e, Kur'an'a başka şekilde girmiş anlamında değil. O kadar çok peygamber okuyor ki onu iki artık iki sure değil de iki dua gibi algıladık diyor yani bu şekilde. Sık sık okumaktan dolayı. Onun için Felak ve Nas'ı efendim bu niyette okumuşlardır. Sihir için, büyü için, vesvese, takıntı hastalığı için, efendim e, korku için, e, vesvese için, iman zafiyeti için bu iki sureyi bol bol okumak, Felak ve Nas suresini efendim bol bol okumak gerekiyor. E, ben size göstereyim de şöyle, zaten biliyorsunuz ama hani elle göstermekte fayda var. E, şimdi efendim e, bakın şurada Kur'an-ı Kerim'de Kul ya eyyuhel kafirun, Kafirun suresi var. De ki ey kafirler. Sureyi okumayacağım. Sonra İzâ câe nasrullâhi vel feth, Allah'ın yardımı ve fethi geldiğinde, Fetih, e, Nasır suresi, yardım suresi. Sonra Tebbet yeda Ebi Leheb, teb, kurusun elleri Ebu Leheb'in suresi geliyor, Tebbet suresi geliyor. Daha sonra Kul huvallahu ahad geliyor, de ki Allah tektir, birdir. Kul auzu rabbil felak, sabahın Rabbına yemin ederim, yarattığı şeylerin şerrinden. Kul auzu bi rabbin nas, insanların Rabbına yemin ederim. Yine bu da efendim Kur'an-ı Kerim'in son ayetleri. Kaç ayet, son sureleri, kaç sure var? yüz on dört sure var değil mi Kur'an-ı Kerim'de? Efendim bir özellik var, onu söyleyeyim hemen. Çok önemli olduğu için söylüyorum. Bakın Tebbet'te elleri kurusun Ebu Leheb'in diye başlıyor ayet-i kerime. Halbuki buralarda de ki Muhammed var. Aşağıdan yukarıya doğru taradığınızda de ki Muhammed, kul de, de demektir. De Muhammed, de Muhammed, de Muhammed. Ama Ebu Leheb suresine gelince Allah de demiyor. Niye demediğini biraz sonra söyleyeceğim sizlere. Önemli bir nokta olduğu için e, diyorum. Biraz sonra devam edeceğiz ama